Yeni aldığımız 130 Defender BD30 turbosuz motoru vardı. Şimdi turbo yapım işlemleri. Eski manifoldu söküyoruz. Düz manifoldu yerinden çıkarıp yerine turboyu ekleyeceğiz. Aynı arabaya klima montajı da yapacağız. Tamam, orada keser.
Abi ses gidiyor ki normal başka bir şey demezsin diye.
Bu da bizim 110 Defender'dan kalan turbo. Fatih Ustam gerekeni yapıyor.
Kafamızı sikiyorsun ama yorgun değilsin.
Manifoldun içine sıkma.
Oraya bir şey kapatacak ama.
Manifold tamam, turbo tamam. Turbo emiş hattı tamam. Tamam. Sadece boost'u kaldı. Bir de böyle izleyenler var.
Çapak attım elime. Tamam. Ayağım yandı herhalde amına.
Bir şey olmaz abi.
Ne bu parça?
Bu yeni yaptığımız manifoldun turbodan çıkıştan sonrası egzoz ucu. Egzoz manifoldu. Yerinde yapa yapa denediğimiz içeride oldu.
Eline sağlık. İşlemlerimiz bitti. İlk marşımız. Verirse kazasız belasız. Egzozu aşağı verdik sadece. Avans veriyor. Gelen takırtı sesi eski egzozu sökmedik. Yeni egzoz eski egzoza çarpıyor. Ses ondan geliyor. İlk hareket. Turboya taktıktan sonra. Yol senin. Maşallah. Turbo sesi buraya kadar geliyor. Turbo yağlamayı yaptı. İlk gazlamamızı yaptık. Allah'a şükür çağımız var mı? Yok. Yok. Herhangi bir aksi durum yok. Her yer kuru. Turbomuz devrede. Evet, bu işin kralı biziz.
Videosunu yaptın ya gelirken.